Children's Day is the only holiday gifted to all children around the world by the founder of our country, Mustafa Kemal Atatürk. We have been celebrating this holiday together since 1927. Good luck. İkretli the der fayyat tak, der nasionalan, zonited undeskindes lıve burası Austra Türgay. Andora, feliz cumpleaños nacional y festa infantil, Amaya Shqipëria, gjozar <laughs> festën e sovranitetit kombëtar. Të famëve, dashin nga Azerbaycan, milli suverenlik ve uşak bayramınızı təbrik edirəm. Türkiyədən sevgiler. Belji, je celebre souveraineté nationale telefon. fête de fond. Bosna-Hersek, Dilemino, Divan, Tsetri, Nacionali,

ben Markerli Kuntka Adami, Neşne Süverenliği Tabernesi'ye eliz kapı Hayastan, Hay aslan, sunur havuru, azgay, inknis anut, yan yev erek, anay, tunyart, isurum ve hal yönle, kahe, kümle, kolme, april, itli, Bu, süveren, zaya, laste, pua, armastap türkist. Somer, Anitta'nın teytekansesinden Severina sen, Yalnızlar o an vakti, Tavsiye, Türkiye'de, Fransa, Bunlar internasyonel etpete desenler. Em de la Türkiye. İliki demokrasiya tiznatı pro, etnik kiralık aykırı aramena. Türkiye. Sakalpela, öyle sıra Hırvatka, nasyonali süren indijenizden tabu ve tabugun savcılık biz Türkler. <laughs> Dikseliştirir de nasyonal su, kureyding en de kinder peştirir. Fil fil lif dat Türkiyaya. İngilizce, Love from Turkey. Irish. <tik> Happy <Ay, de> National Sovereignty and Children's Day. Greetings from Turkey. España. Feliz soberanía nacional y fiesta de los niños. Saludos desde Turquía. Sveria. Glad National Sovereignty. Obama's Dag Alaska from Turkey. Schweiz, alles Gute zum Tag der Nationalität, Saunet und Kindertag, Kursa Usta Türkay. İtalya, bu ana sovrantina nasyonale Efes'e de bambini. Amma dalla Türkiye. <laughs> İşland. Fedelen fıt fıt fıtı nata. Hoştur, pratik Klandi. <laughs> Kanada. Cestamci nasyonal neşi suvar nadetet eden diyeteta. Volis Turske. Latvia. <laughs> Esepsia tu gesta la fies na sana un berno diano mino cirkias. Liechtenstein, İngiltere'ye ordu nasyonalden suverenitet un kinderdak liebe grüß aus Litva, suvi kende yusu na ki olan alıyor. Suverenitet tu irba küsventamız. Mekta istir gizos. Lütfen bu. Je vous félicite pour la et je de la souveraineté nationale des enfants. Aime de la Türkiye. Magalos dağdak boyda. Ne bizi soyanın taş eşkiler makinatı. Seni sıra koysak da. Makedonya. Nasyonal yöntü süverenites. İpraz nikotna detatı vüge kestitem. Slavov at Tirsiye. Malta. Happy Nation of Sovinti and Children's Day. Love from Turkey. Moldova fericita suvarenia teta la sülaneşi zuiya kapiluli yubire din Monaco, bon suvarenite nasional fetti zonfa. Amour da Norge, ilgini National suvarenite tozu bani peri. Hüseyin fre Türkiye. Poska, suvarenneşti naradava icancetska zadavuanizmi loskis tutsi. Portugal. Ele é soberania nacional de feriado infantil. Amor <laughs> da ziva Romani. Ziva suverenitas nacionale Romani Shiziva Kopiluli iti sarbo din biradin Turciye. <laughs> Rusya. Pozdravlu <laughs> <laughs> vas <laughs> il nacional mogo ta izaşiti diki. Liubitis Turciye. San Marino. Bu Sovranito Nazionale e Festa dei Bambini, Amore Dalla, birlikte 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 Tamam birlikte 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 Slovenya, praznujemo državno suverenost in dan otrok. Iz Turčije şey z jobeznijo. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. İzmir Misal Milli Ortaokulu'ndan sevgiler. Ukrayna, Yavitay Vazis Natal Nandam Suvari Etem Tark Nandzu İstedite Lubotus Turetin. Yunanistan, Evdicmanayam Etim. Haydi ki İmara ilk oteli turion evli agaba apatik Türkiye. Biz 505 al. Atamdan kalan en büyük bayram. Biz çocuklara 23 Nisan. Atamdan. Haydi eller birlesin, kardeşlik ve barışla